Ya olmadı bir türlü ya. Şu sonunu bağlayamıyorum ya.
Evet, sonu biçim oluyor.
Tekrar sor, bağlayacağım abi. Tekrar sor.
Bir
Yani bir iki sene sonra Galatasaray çok başka bir seviyeye gerçekten gelebilir. Yani bu yapı meselesi çok gülünç olmaya başladı artık, onu söyleyeyim önce. Yani Fenerbahçe'nin bunu oturup düşünmesi ve bence hızlı bir şekilde dönmesi gerekiyor.
Bir nefes al şöyle.
Ah, evet.
Nefes.
on beş dakika mı oldu? Evet. Oo, tamam olsun.
Evet, <laughs> ilk uzun video deneyimimiz.
<laughs> Evet. Başlıyor. Böyle gülmemizin sebebi az önce acemi olduğumuz için bu işlerde kamera arkasında birkaç e, <laughs> problem yaşadık.
Ufak aksaklık oldu.
E, evet. O yüzden tekrar başlıyoruz. Kısa bir giriş yapayım ben. altı yedi aydır e, beni daha çok kısa videolarla, Instagram'da yaptığım kısa videolarla görüyorsunuz. YouTube'a da daha çok yani o kısa videoların hemen hemen aynısını e, atmaya çalışıyordum ama hem bir istek oldu hem de benim de aklımda vardı zaten bir uzun metraj video olayına bir girelim dedik. Yani acemiliğimiz var kesinlikle. E, o yüzden hani kusura bakmayın. Yani böyle dilimiz sürçer vesaire. Ya bunlar olacak. Yavaş yavaş biz de alışacağız herhalde.
O zaman yavaştan Galatasaray'ın transfer gündemiyle başlayalım.
Evet, Galatasaray'ın transfer gündemiyle başlayalım. Yani bütün oyunculardan bahsetmeyeceğim. Önemli gördüğüm birkaç isim var. Ondan bahsedeceğim. Öncelikle Mikautadze ile başlayayım. E, yalan olmasın, önceden çok fazla izlemişliğim yok oyuncuyu ama ismi duyulmaya başlandığında hem istatistiklerine baktım hem birkaç maçını izledim. Herkes de zaten bu konuda genel olarak hemfikir. Galatasaray'ın çok ihtiyacı olan bir oyuncu. E, şöyle yani çok ihtiyacı olan bir oyuncu demek aslında yanlış olabilir ama Galatasaray'ın Galatasaray'a çok uyacak bir profil. Onu söyleyebilirim. Niye? Çünkü izlediğimiz zaman, baktığımız zaman çok mobil bir oyuncu. Yani hücumun her bölgesinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ya benim burada en önemsediğim şey bir oyuncunun joker niteliğinin olması. Yani Mertens'in ikamesi de olur, onunla dönüşümlü de oynar, Barış'ın yerine de oynar, Yunus'un yerine de oynar, Osimhen'le çift forvet de oynar ve çok iyi bir ikili olabileceklerini düşünüyorum. Yani bu açıdan Galatasaray'a yani cuk diye oturacak bir isim. Ayrıca e, önem verdiğim e, şu konu var. E, Gabriel Sara'da da bu böyleydi. <clears throat> Yani oyuncu henüz asıl patlamasını yapmamış. Daha e, yani e, birincilik, Süper Lig e, seviyesinde daha yeni bir oyuncu ve yani futbola ve başarıya yani bayağı bir aç oyuncu. E, o yüzden aslında Gabriel Sara da böyle, bu tipte bir oyuncuydu. Hani çok kaliteli bir oyuncuydu ama hani Championship'te e, gördüğümüz, e, orada yıldızlaşan bir oyuncuydu. O yüzden hani oyuncunun hala hayalleri, e, futbola başarıya açlığı var. Bence Mikautadze de böyle ve hani bu konuda e, önemli. Ama e, sadece iki şart düşmem lazım bu konuda. Birincisi e, maaş e, isteği artık ne kadar doğrudur yanlıştır bilemem ama hani dört beş milyonlar konuşuluyor. Ya bence e, çok yüksek miktarlar bunlar oyuncu için. Çünkü şu an sanırım iki milyon euroya yakın bir para alıyor Lyon'dan. Ve hani Galatasaray'a gelirse hem çok iyi bir oyuncu grubuyla oynayacak, hem hani yükseliş grafiğini sürdüren bir e, oyuncu grubuyla ve takımla kulüpte oynayacak.
E, hem de hani kendini hem Avrupa pazarında daha rahat gösterme şansı bulacak. Yani bu açıdan düşündüğümde hani oyuncu gerçekten futbolu açsa yani hani maksimum üç üç buçuk milyon euro civarlarına ikna olması lazım. Aksi durum bana oyuncunun hani futboldan çok hani paraya önem verdiğini gösterir. Bu da çok hani şu anki Galatasaray'ın o pozitif oyuncu grubunda aslında istemeyeceğim bir şey. Yani bu ben bonservise çok bakmıyorum açıkçası burada. Yani Galatasaray yirmi yirmi beş milyon bonservis verirse yani bir şey söylemem açıkçası. Çünkü daha fazlasını satabilirsiniz. Çok ciddi fayda elde edebilirsiniz ama yani bonservisin dönüşü olur ama verdiğim maaşın hani öyle beş milyon, beş buçuk milyon euroların e, dönüşü olmaz ve e, yani elinizde patlama durumunda da o verdiğiniz maaşların hepsi zarar yazar. Ya bence bu e, iki husus önemli. Ama sonuç olarak eğer alınırsa bu oyuncu e, yani hücumun her bölgesinde kullanabilmeniz ve yani Avrupa'da da ciddi bir iddianız varsa elinizi çok güçlendirecek bir oyuncu. Oyuncunun hücum özellikleri çok iyi. Yani oyuncuda şut var, e, hızlı bir oyuncu, çok mobil bir oyuncu. Yani pasör niteliği de var. Yani son vuruşları da çok iyi. Ceza sahası dışından da çok iyi şutları olan bir oyuncu. Yani Galatasaray'a, Galatasaray'ın bu sistemine de bence e, cuk oturur diye düşünüyorum.
İstersen şimdi de savunma konusuna geçelim.
E, savunma konusuna geçelim. Ben burada bayağı bir not aldım e, bu konuda. Şimdi savunma konusunda en önemli şey bence e, Nelsson'un durumu. Yani e, ya Nelsson'un gitmesi veya kalması durumunda o kadar farklı denklemler oluşuyor ki yani Galatasaray'ın bence bir an önce bunu çözüme kavuşturması lazım. Hani sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. En ideal şey de Nelsson'un kalması olur. Yani niye? Galatasaray'ı tanıyan oyuncu, bilen oyuncu, senelerdir burada. Geçen sezon, ondan önceki sezon çok ciddi katkıları oldu. Hatta yani bir dönem ben hatırlıyorum ya Galatasaray taraftarının hani neredeyse bayrak adam seviyesine çıkarttığı bir oyuncuydu. Hani bu sene özellikle Beşiktaş maçıyla beraber başlayan hani o Immobile'den yedirdiği gol var ya, onunla beraber başlayan bir e, düşüş, yani onun da muhtemelen moralini bozdu. E, bu sezon pek göremiyoruz. E, Abdülkerim ve Davinson çok daha iyi olduğundan ama bence bu önemli. E, öncelikle Nelsson'un kalma e, durumundan bahsedelim. E, şimdi elinizde Kaan Ayhan gibi joker bir oyuncu var. Yani Nelsson kalırsa e, Okan Hoca şöyle yapabilir. Yani Kaan Ayhan'ı sağ beke yazar. Orta sahaya bir takviye yapar. Bir de e, Mikautadze gibi bir hücumcu alırsınız. Transferi kapatırsınız. Bu durumda Kaan Ayhan elinizi çok rahatlatıyor. Nelsson da kalırsa eğer hani savunma anlamında bir sıkıntı olmaz. Bu Metehan falan da var alternatif olarak. Ama e, Nelsson'un gitme e, durumunda çok ciddi e, bir stoper takviyesi gerekir oraya. Yani Skriniar ismi çok geçiyor, ona geleyim. <clears throat> Yani ben açıkçası tamam müthiş bir isim ama çok sıcak bakamıyorum açıkçası. Neden? Çünkü muhtemelen gelirse, e, tabii kesin değil ama e, genellikle konuşulanlara yönde. Yani gelirse daha çok e, yarım sezonluğuna geleceği konuşuluyor. E zaten yarım sezondan kastımız altı ay falan da değil. Neredeyse dört ay bir e, görebileceğiz oyuncuyu. Ya bir de şimdi savunma e, deyince özellikle de stoper mevkiinde Takım arkadaşlarıyla uyumu, e, kulübün genel futbol zihniyetini anlama ve özellikle beraber oynadığı savunma hattıyla uyumu çok çok önemli. E, Galatasaray'ın da bu e, süreçten sonra maçlarının daha zorlaşacağı, Avrupa Ligi'nde de <clears throat> daha e, zor rakiplerle karşılaşacağını düşündüğümüzde hani yani ne kadar çabuk takıma uyum sağlar, sağlayabilir mi? O çok riskli. Yani verilen maaş, verilmesi e, konuşulan maaşlar da yani altı milyon, beş buçuk milyon civarında olduğu için yani dört aylık bir oyuncuya hani bu rakamlar e, bence çok e, doğru olmaz. Galatasaray'da şu problemi ortaya koymak lazım. Takım evet çok iyi, çok pozitif bir hava var Avrupa'da, ligde ama şimdi takımın en büyük problemi çok ciddi, yani hemen hemen her maçta mutlaka gol yemesi. Özellikle de bu ders niteliğinde iki maç vardı. Kasımpaşa ve Elfsborg maçları. Yani burada <clears throat> yani takımın özellikle ikinci yarılarda oyundan düşmesi fiziken ve hani ikişer, üçer gol yemesi bu maçlarda ve e, devamında maçların sıkıntıya girmesi problem. Çünkü bundan sonra Avrupa hedefiniz varsa Avrupa'da çok ciddi rakipler karşınıza çıkacak ve herkesin konsantrasyonu artacak. E, çünkü herkesin hedefi e, o kupayı almak veya finale çıkmak en azından. Ya o yüzden e, ben bunu sezon başından beri söylüyorum aslında. Birçok kişi de Instagram'da yorumlarda, burada yorumlarda beni aslında bu konuda eleştiriyordu ama ya bence Galatasaray'ın kesinlikle ve kesinlikle e, dinamik e, bir orta sahaya ihtiyacı var. Bu yüzde yüz. Ya çünkü e, oyunu ikinci, özellikle ikinci yarıda veya altmıştan yetmişten sonra oyunu tutma diye bildiğimiz o klasik futbol e, anlayışını genellikle orta sahayla yaparsınız. Bunu savunmayla veya hücumla çok yapamazsınız. Özellikle Başakşehir maçında da gördük Galatasaray'ın rotasyon gücünü, yedek kulübesini. Pek güçlü olduğu söylenemez. Yani Kerem Demirbay'a baktığınız zaman zaten yani muhtemelen kafada bitirmiş. Yani pek bir şey göremiyoruz. E onun dışında da zaten hani elit seviyeye yakın çok fazla oyuncu yok. Berkan maalesef hani e, o kronik hatalarına devam ediyor. Ben geçen videoda hazır gördüğümü söylemiştim ama onu fiziken söylemiştim. Yani Berkan Berkan'ın maçı tutsun e, vesaire diye oyunu almazsınız. O sizi daha çok geriye çeker. Öyle bir oyuncu değil. Yani oraya öyle bir oyuncu bulmak lazım ki hem yedek kalmayı sorun etmeyecek hem de gerçekten oyuna alıp oyunu tutabileceğiniz, hem fiziken hem dinamizm olarak oyunu tutabileceğiniz oyuncular lazım. İşte burada da aslında Kaan Ayhan'ın joker niteliği devreye giriyor. Yani siz sağ beke veya stopere bir takviye yapabilirseniz gerçekten en azından yani üçlü oynadığınız zaman yani Kaan Ayhan'ın savunmada olmadığı denklemde yani Kaan Ayhan'ın rahatlıkla tam o profil aslında. Tam olarak Kaan Ayhan gibi bir profile ihtiyacı var. Hani yedek kalmayı sorun etmeyecek ve oyunu aldığınızda oyuna gerçekten sertlik katabilecek bir e, oyuncu ihtiyacı e, var Galatasaray'da. E,
Geçenlerde Galatasaray'da tarihi bir fırsat videosu yapmıştın. <clears throat> İstersen biraz da ondan bahsedelim.
evet evet o video bayağı izlendi. E, çok teşekkür ederim bu arada hepinize. E, bayağı da beğenildi o video. Ya ben orada aslında şundan bahsetmeye çalıştım. E, Gabriel Sara'da çok ciddi bir e, eşik yaşadı Galatasaray.
E, çünkü Gabriel Sara'ya tarihin en büyük bonservisini verdi ve hani ben de dahil hani Championship'ten bir oyuncuya, hani çok da tanınmayan bir oyuncuya bu kadar para gömmek normal mi? E, orada biraz eleştirmiştim ama ya görüyoruz ki Gabriel Sara, Gabriel Sara'nın gelmesini destekleyenleri bile çok bence terse yatırdı. Çünkü hani kimse Gabriel Sara'dan bu kadar oyunu domine etmesini beklemiyordu. Yani şimdi Osimhen gibi bir süperstarın olduğu kadroda bile yani neredeyse her maçta Gabriel Sara öne çıkıyor. Yani Osimhen'den daha çok öne çıkıyor bile diyebilirim yani. Artık Galatasaray özellikle bu sezon Avrupa'da en az yarı final, e, final gibi bir başarı gelirse, ki ben zaten ligde şampiyon olacağını düşünüyorum. Yani artık e, o Gabriel Sara transferinde yaptığı gibi böyle prime dönemindeki bir oyuncuyu alıp işte yirmiye otuza alıp o oyuncuyu parlatıp mesela Gabriel Sara'ya şu an devre arasında bile çok ciddi teklifler olduğu söyleniyor. Yani böyle bir performansla alırsan artık oyuncuları aynı Porto gibi elliye altmışa satan bir modele geçebilir ve yani bu model ya Galatasaray'ı uçurur. Yani Galatasaray'dan her zaman beklediğimiz o her sene Avrupa takımlarıyla hani rekabet etme durumunu ciddi ciddi yaşatır. Bunun ben Türk futboluna da çok ciddi fayda sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü hani Türk futbolunu da e, biraz yukarı çekmiş olur Galatasaray. Ayrıca bu sezon Avrupa'da hani en az bir yarı final görebilirse e, takım, işte bu yapıdır, işte e, kollanmadır durumlarını da e, biraz silip atacağı için e, şöyle bir algı oluşabilir e, rakiplerde gerçekten. Çünkü taraftarlar da bunu görüyor. Ya evet ya hani bu kollanma falan değil. Bu adamlar gerçekten iyi. Doğru politikaları izliyorlar ve hani biz de onlar gibi yapalıma gelirse olay gerçekten Türk futbolu çağı atlar. Hani e, artık böyle biliyorsun çünkü yani on beş yirmi senedir Galatasaray'da, diğer takımlarda, büyük takımlarımızda hep böyle hani gözden düşen oyuncuları getirelim. Hani burada fayda sağlarsa süper ama sağlamazsa da çok ciddi bir maaş. Çünkü bunları aynı bonservisle elden çıkartma imkanın yok. Ha tabii Galatasaray'da da diğer takımlarda da bu, bu anlayışın tuttuğu da çok oldu. Yani hiç e, geriye gitmeye gerek yok. İşte Mertens, Icardi mesela. Torre, gerçi Torreira sayılmaz ama Mertens'le Icardi mesela. Daha önceye baktığımız zaman Felipe Melo, yani e, işte Milan Baroş, e, Johan Elmander, yani bunlar e, onu gösteriyor. Ama yine de hani işte on oyuncu alıyorsanız üçü dördü bu performansı gösterip siz de sizin takımınızda tekrar kendini buluyorsa altısı yedisi de onlarda da hiç geriye gitmeye gerek yok. Zaha, Ziyech gibi oyuncular. Şimdi aklıma gelmiyor. Başka da çok vardır hatta. Ya bunlar da çok ciddi bir yük oluşturuyor. Yani baktığınız zaman şimdi mesela Zaha'yı elden çıkaramıyorsunuz doğru dürüst. Ziyech'i elden çıkaramıyorsunuz. Hep zararına çıkartıyorsunuz. O yüzden bu <clears throat> çok ciddi bir eşikti ve hem Gabriel Sara özelinde bir başarı hem de takım kulüp özel, özel, genelinde bir başarı sağlanırsa bu şu demektir. Evet, bu transfer politikası tuttu. Biz böyle devam edelim derseniz yani bir iki sene sonra ya Galatasaray çok başka bir seviyeye gerçekten gelebilir.
Evet, son olarak gelelim yapı meselesine.
Evet.
Sence Galatasaray kollanıyor mu?
Evet, e, klasik bir soru. Yani buna şöyle cevap vermek lazım. E, yani Ya bu yapı meselesi çok gülünç olmaya başladı artık, onu söyleyeyim öncelikle. Yani Mourinho'ya baktığınızda Türkiye Ligi'nden çok e, dem vuruyor, çok ağır eleştiriler yapıyor ama ya şimdi dönüp Avrupa Ligi'ne bakıyorsunuz. E, durum orada da e, aynı aslında Galatasaray açısından. Ya, yani o zaman Avrupa'da da mı yapı var diye bir saçma soru ortaya çıkıyor. Ya geçenlerde Serdar Kelleci de çok güzel bunu e, derlemişti aslında. Yani bakıyorsunuz mesela toplam şutta Galatasaray e, birinci sırada Avrupa Ligi'nde, Fenerbahçe otuz dördüncü sırada. Yani e, Avrupa Ligi'nde en çok gol atan takım Galatasaray, Fenerbahçe bu alanda yirminci sırada. Yakalanan büyük şansta Galatasaray yine lider, Fenerbahçe yirmi dördüncü sırada mesela. Tottenham maçını düşünelim. Tottenham maçında Galatasaray üç tane attı. En az üç tane de çok ciddi pozisyon kaçırdı ve oyunu domine etti resmen. Yani e, Tottenham'a diş geçirebilen bir takım yani Türkiye Ligi'nde çok ciddi bir dominasyon sağlar zaten. Ve şöyle söyleyeyim, yani hani bunu üç sene dört sene daha devam ettirebilirse üç sene dört sene daha bu takım ligde çok çok az maç kaybeder, yine şampiyon olur. Yani bunun yapıyla vesaireyle hiçbir ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Yani iyi oynayan, kadrosu iyi olan kazanıyor. Yani bu bundan ibaret. Ve bence Fenerbahçe taraftarı da zaten bunun farkında. Ya hatta bu olaya somut veriyle geleyim. Geçen sezon ben baktım on sekizinci haftada Fenerbahçe liderdi mesela. Ve toplamda sezonda doksan dokuz puan topladı Fener. Bir tane mağlubiyeti var. Beraberliği biraz fazla. Bir tane mağlubiyeti var. E bu nasıl oluyor o zaman? Mesela geçenlerde sanırım Hasan Şaş'tan duymuştum bunu. Çok hoşuma gitti. Yani bu örnek. Geçen sene yapı yok muydu diyor mesela. Gerçekten doğru. Geçen sene e, Fenerbahçe doksan dokuz puan almasının sebebi de on sekizinci haftada lider olmasının sebebi de gayet iyi, taraftarların da memnun olduğu bir futbol oynamasıydı. E, yani aslında şöyle, şöyle açıklamam lazım. Fenerbahçe'de çok ilginç bir durum var. Yani siz yönetici olarak her puan kaybından sonra e, hatayı dışarıda ararsanız yani oyuncu grubunda da şöyle bir algı yaratıyorsunuz. Yani e, biz elimizden geleni e, yapıyoruz demek ki ama biz engelleniyoruz. Yani böyle bir algı yaratırsınız. Ya bu ortamda ben düşünüyorum yani oyun nasıl gelişecek ki? Fenerbahçe'nin oyunu nasıl gelişebilir? Ya düşünün mesela e, Fenerbahçe'de futbolcusunuz. Maçı kazandınız veya kaybettiniz ama taraftar oyundan memnun değil. E, siz de oyundan memnun değilsiniz futbolcu olarak. E, üzülüyorsunuz. Ya diyorsunuz bu oyunu nasıl geliştirebiliriz? Ne yapabiliriz? E, eve geliyorsunuz, <laughs> televizyonu açıyorsunuz. Yöneticiniz ekranda e, yapıdan işte aslında çok e, gayet iyi olduklarından ama rakiplerinin kullandığından bahsediyor. Yani sizde bir hata bulmuyor, oyunda bir hata bulmuyor. E, oyuncu olarak o zaman şey dersiniz. E tamam ya, hani bizde bir hata yokmuş demek ki e, biz engelleniyoruz dersiniz. E, böyle bir ortamda teknik direktör, oyuncu e, yani oyunu nasıl geliştirecek ki? Bunun için kendine nasıl bir motivasyon bulacak? Burada çok ciddi bir çelişki var. Yani senelerdir Fenerbahçe e, aynı politikayı, politikayı uyguluyor ve başarısız oluyor. Yani artık hani bu politikayı değiştirmenin, daha çok saha içine odaklanmanın hani vakti gelmedi mi diye merak ediyorum. Yani e, Türkiye Kupası kararları, ya her maç sonu böyle devasa, her maç sonu devasa açıklamalar. Yani futboldan başka her şey var. E o zaman bu ortamda futbolcu, teknik direktör, teknik heyet saha içinde nasıl odaklanabilir ki? Taraftar oyuna nasıl odaklanabilir ki? Yani veya nasıl coşku verebilir ki mesela şeye, e, oyuncu grubuna, takıma? Yani Fenerbahçe'nin bunu e, oturup düşünmesi ve bence bu politikadan eğer gerçekten başarılı olmak istiyorsa yani hızlı bir şekilde dönmesi gerekiyor. Öyle düşünüyorum.
Bence de haklısın bu konuda.
Evet, e, bitirdik. E, şey söylemeyi unuttuk. Abone olmayı ve <laughs> evet.
Abone. <laughs>
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben bu videoları hani e, şimdi e, burada arkadaşım bana yardım ediyor ama genel olarak tek başıma götürüyorum. E, benim yani dokuz altı çalıştığım bir işim var. E, o yüzden benim için aslında çok yorucu oluyor. E, ama hani zevkle yaptığım için çok gözüme gelmese de e, işte abone olmanız, e, takip etmeniz, beğenmeniz, bunlar benim için bir başka videoyu yapmak için veya bunları yapmak için bir motivasyon oluyor. E, o yüzden hani YouTube'da Instagram'a oranla abone sayımız çok çok az. Yani yedi bin dokuz yüz civarındaydı en son. E, o yüzden sizden ricam hani mutlaka bu videoyu beğenip, e, paylaşıp, e, özellikle de abone olursanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Başka söylememiz gereken bir şey var mı?
Şimdilik kendinize iyi bakın.
Evet. <laughs> Şimdi, şimdilik ve her zaman kendinize <laughs> iyi bakın. E, bu videoların devamı gelecek. E, her hafta böyle bir iki tane paylaşmayı düşünüyorum. E, görmek istediğiniz video varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere.